Yeni videomuza hoş geldiniz. Yarışmanın bitmesine sayılı günler kala yeni takımlarla ilk dokunulmazlık oyunu ekranlara geldi. Kıran kırana geçen mücadelede oyun bayrak yarışına kaldı. Bayrak yarışında Seda Batuhan'la kırmızı takımdan da Ogeday Nefise ile yarıştı. Zorlu mücadelede kazanan taraf mavi takım oldu. İlk dokunulmazlık oyununu kaybeden kırmızı takım ada konseyinde bir isim belirlemek zorunda kaldı. Kafası karışık olan kırmızı takımda oylarını kullanan yarışmacılar 2 oy Sercan'a, 2 oy da Yunus Emre'ye çıktı. Ve takım kaptanı olan Ogeday'ın seçimiyle haftanın ilk eleme adayı Sercan oldu. Ogeday Sercan'ı potaya gönderdi. İkinci dokunulmazlık oyunu sizce hangi takım kazanır? Yorumlarda bize düşüncelerinizi bildirin. Sercan potaya gitmeyi hak etti mi? Sercan kendi ayağına sıktı. Sercan oylama sırasında Yunus Emre yerine Ogeday'ı yazarak eşit oyların çıkmasına neden oldu. Sercan bunu neden yaptı sizce?